Castrol Otomotiv Zirvesi'ni sunar.
Otomotiv Zirvesi'nden herkese iyi haftalar. Ben Ece Maat. Bugün Otomotiv Zirvesi'nde bana eşlik edecek olan isim Doğan Trend Otomotiv Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Kaan Dağtekin'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Kaan Bey yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi isterseniz şöyle bir aslında yıl sonuna da yaklaşırken 2024 sizin için nasıl geçti? Genel olarak bir değerlendirme alarak başlayalım sizden. Hani baktığınızda aslında bazı konuştuğumuz paydaşlar daha başka rakamlardan telaffuz ediyorlardı. İstediğiniz rakamlara ulaşılacak gibi mi gözüküyor? Öngörülebilen neler oldu? Öngörülmeyen neler oldu sektörde?
Şöyle öngörülmeyen şeyler bu sene daha fazla oldu.
Değil mi? Hı hı.
Seneye başlarken zor bir sene olacağını tahmin ediyorduk. Ama bu kadar serin sulardan kızgın kumlara böyle bir anda çıkacağımızı hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Beklediğimiz paralelde gelişen, açıkçası ilk çeyrek beklediğimiz paralelde gelişti. Orada ÖTV muaf müşterilerin yüksek bir talep yaratacağını öngörüyorduk ki öyle oldu. Fakat ardından Nisan sonunda ortalarında belli olan yeni bir takım regülasyonel değişikliklerle GSR geçişi bizim ikinci çeyrekte tüm sektördeki satış baskısını arttırdı. Ve sene ilk 6 ay rekorların geçen sene çok ciddi bir rekor senesiydi. Onun da üzerinde eş paralelde bir sene oldu. Bu açıkçası kimsenin beklemediği bir tabloydu. Ya da en azından sektörün geneli biraz daha normallere yakın bir sene bekliyorduk. Bu sene de normallerin üzerinde seyrediyor. Sene sonuna doğru yaklaşırken işte 1 milyon adetlerin artık geçileceği kesinleşti. 1.1 ile 1.2 milyon adet arasında otomobil ve hafif ticari araç satışı gerçekleşecek.
Geçen sene 1 milyon 200 bin üzerinde kapatmıştı. Dolayısıyla o tarafa bir yine yakın bir rakam çıkacağını bekliyorsunuz.
Evet, yakın bir rakam olacak ama artık rekorun yenilenmesini beklemiyorum açıkçası ben.
Hı hı.
Çünkü senenin son 3 ayı önceki dönemden kesinlikle daha zor geçecek birçoğumuz için. O yüzden talebin her ne kadar 10 yıllık ortalamaların üzerinde seyretse de geçen seneyle kıyaslandığında yavaşlayacağını artık hepimiz hemfikiriz.
3 ayın daha zor geçeceğini beklediğinizi söylediniz. Burada hani ne kadarlık bir geri çekilme bekliyorsunuz? Hani malum zaten aslında soğumayı hissediyoruz tüm sektörlerde ama otomotivde ne kadar yansıdı bu durum?
Şöyle tam rakam vermek %20 soğur, %30 düşer demek çok gerçekçi değil. Neden derseniz çünkü şu an tüm otomotivcilerin, Avrupa'daki üreticilerin de, Türkiye'deki distribütörlerin de Herkesin elinde fazlasıyla stok var ve fabrikalarda atıl kapasite var. Avrupa'da da işler iyi gitmiyor. Biliyorsunuz Türkiye pazarında satılan 100 otomobilin 30'u yerli, 70'i ithal aşağı yukarı. O yüzden Avrupa'daki olumlu olumsuz bütün gelişmeler bizim Türkiye pazarında da arz kısmına önemli bir etkisi oluyor. Dolayısıyla Avrupa'da fabrikaların kapasite kullanım oranları düştükçe Türkiye'ye daha fazla mal satma iştahı olacaktır. Bu sebeple müşteri talebinden ziyade markaların kampanya baskısıyla devam edecek önümüzdeki aylar. O yüzden müşteri talebinin ciddi daralacağını biliyoruz ama arzın ne kadar cazip kampanyalarla müşterinin aklını çeleceğini öngörmek çok kolay değil. Ama benim kişisel tahminim geçen senenin artık %20-25 altında, 10 yıllık ortalamaların da %20 üzerinde bir son çeyrek gerçekleşebilir.
Şimdi birazcık da yeni teknolojiler, yeni trendler neler, bunları biraz konuşalım. Bize neler aktarırsınız son aslında 3 ay içine girmişken?
Şöyle çok anlatılacak şey var. Saatlerce de konuşabiliriz ama yeni teknolojiler dediğimizde bugün tüm dünyayı kasıp kavuran bir elektrifikasyon dönüşümü var. Bunun birçok perspektifte etkilerini görüyoruz. Hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda ve rekabet tarafında. Size bahsedebileceğim en büyük dönüşüm, değişim elektrifikasyonla ilgili olur. Bunun dışında araçların teknolojik anlamda yazılımları, işte bağlantılı artık hale gelmeleri gibi birçok şeyi konuşabiliriz. Fakat en önemli konu elektrifikasyon diye düşünüyorum açıkçası.
Peki buradan gelecek olursak rekabet üstünlüğü tarafına, yani aslında birçok konu konuşuluyor. İşte en son Çin tarafından gelen DTÖ'ye şikayet kısmını sıkça konuştuk biz de. Dolayısıyla tüm bunlar olurken böyle bir ortamda rekabet üstünlüğü sağlanması için ne gibi adımlar atılmalı ve Türkiye ne noktada şu anda sizce?
Şöyle tabii çok dediğim gibi burada da çok büyük şeyler söylememek gereken dönemden geçiyoruz. Çünkü hiç kimsenin gerçekten ne olacağına dair tam bir fikri yok. Birazcık orta vadeli planlarını doğru yapabilenler şanslılar şu dönemde. Verimlilik için bir kere hiç vazgeçilmeyecek bir şey var. Teknolojiye uyum sağlamak zorunda bütün şirketler. Üreticiler, satıcılar, distribütörler kim dersek diyelim. Yeni teknolojileri yakalayamayan ya da kararlarını yanlış ya da geç veren şirketlerin hayatı çok zor olacak. Rekabet üstünlüğü derken şu an kalıcı bir rekabet üstünlüğünden bahsetmek otomotiv sektöründe çok kolay değil. Yani dönem dönem bazı firmalar ya ürünleriyle, tasarımlarıyla ya teknolojik bazı üstünlükleriyle iyi bir tempo yakalayıp belli dönemlerde bir sene, 2 sene, 3 sene bir pencere içinde bir rekabet avantajı sağlıyorlar ama onların doğru yaptığı şeyi hızlı bir şekilde rekabetteki diğer firmalar taklit edebiliyor ya da taklit etmek demeyelim, esinleniyorlar diyelim. Dolayısıyla Sonsuz bir rekabet avantajı sağlayabilecek bir sihirli formül bulan firma yok. Şimdi elektrifikasyonda Tesla bundan 10 sene önce başlayan ve herkesin o dönemde çok fütüristik bulduğu elektrikli araç dönüşümünde Tesla öncü oldu. Şimdi onun arkasından diğer hem Batı'dan hem Çin'den birçok firma teknolojik anlamda yakaladılar. Hatta bazı açılarda öne bile geçtiler. Böyle olunca Tesla'nın açtığı bu değişim birçok firma için ilk yıllarda ciddi bir dönüşüm ve zorluk yaratırken şimdi artık yeni fırsatlar yaratır hale geldi. O yüzden rekabette üstünlüğü kaybetmemek için teknoloji odağını hiçbir firmanın kaybetmemesi gerekiyor.
Peki Çin tarafını birazcık açacak olursak, yani bu son gelişmeler ne kadar etkiliyor sektörü ve aslında bu anlamda neler yapılmalı belki de?
Şöyle, son gelişmelerden kastınız Çin'in teknolojide yakaladığı rüzgarsa
İki tarafı da konuşabiliriz.
tamam. Şöyle, bu aslında 30 yıllık bir planın parçası Çin tarafında. İlk 10 yılı pazarı büyütme, ikinci 10 yılı öğrenme, üçüncü 10 yılı ise teknolojik liderlik. Bu paralelde bayağı planlı bir şekilde adamlar bu işi nereye getireceklerini açıkçası uzun zaman önce planlamışlar. Bugün artık biz 3-5 sene önce, biz hani 4 sene önce ilk başta Çin'den elektrikli araç getirirken şu sorgulanıyordu. Çinli elektrikli araç, Çinli araçların kalitesi, işte müşterilerin teveccüh gösterip göstermeyeceği. Bugün artık hiçbirimiz bunları tartışmıyoruz. O kadar hızlı bir dönüşüm oldu ki sektörde. Çin'den gelen araçların artık teknolojik olarak üstünlüğü biz çok da zorlanmadan insanlar araçları gördüklerinde, kullandıklarında bu Çin'den araç getiren bir markanın temsilcisi olarak düşündüğümüz hiçbir zorlukla karşılaşmadık. Müşteri kaliteli ürünü zaten çok kısa bir zaman içinde anladı ve tercihlerini ortaya koydu. Şimdi Çin'in bu teknolojik üstünlüğü önümüzdeki dönemde tabii ki ticaret savaşları dediğimiz, hepimizin bugün konuştuğu Batı ile Doğu arasındaki yeni bir cephe açtı. Burada tüm ülkeler kendi sektörlerini, kendi endüstrilerini ve ekosistemlerini korumak için ya çok sert ya da orta yolcu bir takım tedbirler alıyorlar, almaya çalışıyorlar. İşte kısa zaman önce Avrupa'nın Çin'den gelen otomobillere karşı uyguladığı vergi sistemini tekrar gözden geçirip ek vergi koyması bunun bir örneği. Bazı ülkeler, yani Avrupa'nın içinde bile tek ses olmadı. Almanya'nın başını çektiği grup rekabeti kapatmayalım, mücadelemize eşit şartlarda devam edelim derken önemli bir kesim hayır Çinliler gelmesin, daha yüksek vergiyle gelsinler derken bir kısım da çekimser kaldı. Dolayısıyla bu dönüşümde çok sert karar veren Amerika gibi %100'e yakın vergi artırdı. Aslında dedi ki ben Çinli teknolojiyi ülkeme sokmak istemiyorum dedi.
İstemiyorum.
Avrupa biraz daha orta yolcu. Biz Türkiye olarak da biraz Avrupa'ya benzer bir yöntem izliyoruz. Çünkü sadece araç satışı ile ilgili değil, bizim Türkiye'ye teknoloji çekmek ve üretim hacmimizi, kapasitemizi genişletmekle ilgili bakanlıklarımızın ciddi bir çabası var. O yüzden ne Çin'le ne de Çinsiz gibi bir durum var bugün otomotiv sektöründe.
Peki aslında bu ticaret savaşları belki de diyebileceğimiz kısım bir yana, bir taraftan da iklim değişikliğiyle mücadelede çok önemli gelişmeler yaşanıyor otomotiv sektöründe. Dolayısıyla bu son gelişmelerin sizin de anlattığınız elektrifikasyon ve benzeri gelişmeler aslında karbonsuzlaşma tarafında, iklim değişikliği tarafında ne kadar etkili oluyor sizce?
Şöyle, bu konuda çok tartışmalı bir mevzu. Bir kısım kişiler aslında elektrifikasyon dönüşümünün çok da masum olmadığını, çünkü batarya üretim nasıl üretildiği, orada bir takım karbon salınımı ile ilgili çok ciddi bir yük ortaya çıktığını savunuyorlar.
Nasıl üretildiği tarafı var.
Hani benim de kendim içinde daha yakın bulduğum grupsa teknolojinin ve elektrikli araç teknolojisinin çok net bir şekilde karbonsuzlaşmada önemli bir adım olduğunu ve iklim için önemli bir destek olduğunu savunanlar var. Ben şimdi kendimce savımı paylaşmaya çalışayım. Bugün iklimle ilgili bugün yaşadığımız bütün bu regülasyon değişiklikleri, elektrikli araçların daha fazla gündemde olmasını sağlayan konferans 2015'te Paris'te ki iklim konferansında bu işlerin ilk ciddi anlamda konuşulduğu, daha sonra işte COP dediğimiz iklim konferanslarında da hedeflerin gittikçe daha belirgin hale geldiği bir sürece girdi dünya.
Hı hı.
Avrupa burada başı çekti. Yani Amerika teknolojik anlamda Tesla'yı çok daha önce ortaya koymasına rağmen regülasyon ve iklimle ilgili ilişkilendirme konusunda Avrupa çok daha tüm dünyayı zorlayıcı bir ya da bir örnek olan bir role büründü. Çin ise sessiz sedasız aslında çok fazla bu işin reklamını yapmadan, çok fazla Batı dünyasında zaten medya Çin'le ilgili Çin'in arzu ettiği haberleri paylaşmıyor. Çin ise sessiz sedasız aslında çok ciddi bir dönüşümü başlatmıştı. Şimdi hatırlayacaksınız bu otomotiv dünyasının, otomotiv ürünlerinin, arabaların egzozlarından çıkan gazların hayatımızı ne kadar değiştireceğinin en net örneğini ben hep Covid döneminde herkes eve kapandığında hatırlarsınız. Yani bir anda hava
Hı hı. Tabii.
böyle hani çok şeffaf, hatta buradan bakınca Uludağ bile görüyoruz gibi haberler yayınlanmıştı. Bu açıkçası daha iyi bir örneğe ihtiyacımız yok. Tabii ki o dönemde fabrikaların da kapanmış olmasının, işte İstanbul'un etrafında endüstri bölgelerinin çalışmaz hale çalışamıyor olmasının da etkisi vardır ama bugün Pekin'e, Şangay'a baktığınızda herkes Google'dan search edebilir, araştırabilir. 2010'lu yıllarda hava kirliliği o şehirlerde böyle gri, hatta böyle şey rengi, kurşuni bir sis gibi bütün şehirli.
Şu anda nasıl?
Şimdi en ufak bir hava kirliliği yok. Ve araç sayısı Avrupa'daki ya da bizim yani İstanbul'da çok araç var diyoruz ama oradaki araç sayısı çok çok daha fazla, çok daha yoğun bir araç trafiği var. Hani çıkıp en yoğun...
O zaman o aslında üretim sürecindeki etki daha minimal kalıyor diyorsunuz.
Evet, orada şöyle söyleyelim. Şimdi bir otomobilin bir yıllık ömründe ortalama atmosfere saldığı karbon 2 ila 3 ton arasında. Yani büyük arabalar daha fazla da bizim Türkiye'de kullandığımız işte ortalama kompakt segment bir otomobilin karbon salınımı 2-3 ton. Bir pilin üretilmesi için bir pilin üretimi esnasında ortaya çıkan net 4,5-5 ton bir salınım var.
Onu soracaktım. Ortalama ne kadar?
Ama içten yanmalı bir arabanın motorunun da aslında bir üretimi esnasında salınım olduğunu düşünürseniz bir pil üretimiyle içten yanmalı bir otomobilin üretimi arasındaki net salınım aslında bu aracın 1, 1,5, 2 bilemediniz 3 sene içinde kullanımında karşıladığı bir oran. Ve burada esas tartışılması gereken konu teknolojiyi nasıl kullandığımız. Bugün elektrikli bir araca sahip olduğumuzda eğer bu otomobili biz kömürden elde edilmiş bir elektrikle şarj ediyorsak başka, ama güneş gibi, rüzgar gibi yenilenebilir enerjiden elde edilen bir kaynakla üretilmiş elektrikle şarj ediyorsak çok başka. Yani esas tartışılması gereken konu aslında elektrikli araçların karbon salınımına sağlayacağı faydayı tartışmamıza hiç gerek bile yok. Bu net. Ama biz bu elektriği nereden, hangi kaynaktan sağlıyoruz? O önemli ve burada da Türkiye birçoğumuzun, ben hani bu konunun uzmanları biliyorlar. Ben de araştırdığım zaman şaşırmıştım olumlu anlamda. Türkiye Avrupa'dan bu anlamda daha önde. Yani Türkiye yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımında oransal olarak baktığımızda Avrupa'nın önünde. Dünyanın zaten fersah fersah ötesinde. Yeni yeni iyice hızlanan güneş ve rüzgar santralleriyle beraber aslında Türkiye çok kısa vadede 2030'a kadar ürettiği enerjisinin çok önemli bir kısmını yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edecek. O yüzden Türkiye'de bir elektrikli araba kullandığınızda dünyaya yarattığınız yük çok daha az.
Daha az.
Ama Almanya gibi kömür ağırlıklı elektrik üretimi olan yerlerde bunu yaptığınızda biraz daha az avantaj sağlıyorsunuz. Ama her durumda çok özellikle çabalamıyorsanız elektrikli araç kullanmanın dünyaya yarattığı yük kesinlikle daha az. Bir parantez daha açalım. Hepimiz şehirlerde yaşıyoruz. Bugün yani Türkiye'nin 50 yıl önce yaşadığı ortamla bugünkü çok farklı.
Hı hı.
Bugün esas şehirde yaşayan insanlar çok ciddi bir sağlık tehdidi altında. Bu da tamamen benzinli, işte içten yanmalı araçların egzoz gazlarından kaynaklanıyor.
Doğru.
Rakamlarla ifade etmek gerekirse araştırdığımızı herkes çok kolayca bulabilir. Dünyada hava kirliliği kaynaklı 7 milyon kişinin sağlığını ve ondan sonra hayatını kaybettiği hesaplanıyor, öngörülüyor Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. Türkiye ile ilgili bu rakam da işte dünyanın nüfusunun %1 olduğunu düşünürsek yılda 70 bin kişi eder.
Hı hı.
Ama biz dünya ortalamasından daha iyi pozisyondayız. Aşağı yukarı 30 ila 50 bin kişi bu konuda sağlık problemi yaşadığını ve hayatını kaybettiğini öngörürsek çok yanılmayız.
50 bin. Hı hı.
Şehirde bu çok daha fazla.
Çok ciddi de bir rakam.
O yüzden biz bu yapayı, birincisi daha az karbon salıyor dedik elektrikli araçlar. Ama daha önemlisi şehir içindeki o gazı biz dağıtmış oluyoruz.
Hı hı.
Enerji nerede üretiliyorsa en kötü kaynaktan.
Belki o üretim aşamasında da hani yeni trendler çıkıyor ya, oradaki teknoloji de zamanla değişir mi bu anlamda?
İşte dediğim gibi yenilenebilir enerjinin oranı hızla artıyor.
Ne kadar kullan?
Yani Türkiye çok güneşli bir ülke. Güneş, hidroelektrik ve rüzgar bizim ciddi anlamda avantajımız. Ve Türkiye bu anlamda Avrupa'nın çok önünde.
Hı hı.
Daha da temposunu yükseltiyor ve geçtiğimiz Temmuz ayının da yanılmıyorsam Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı program HIT 30 programı zaten elektrifikasyon dönüşümünü destekleyen bir program ama bu işin bir araç üretim tarafı var. O çok ön planda olduğu için, otomotiv herkesin hayatında olduğu için o daha çok hatırlanıyor, akılda kalıyor ama bu programın önemli bir kısmı da yine yüksek teknolojili enerji üretimi üzerine. Şimdi bunu hepsini kombine baktığımız zaman Türkiye doğrultusunu bence çok doğru bir şekilde elektrifikasyona doğru çevirdi ve bunu zorluyor.
Hı hı.
Kısıtlı kaynaklarımız var ülke olarak birçok anlamda. Bu teknolojinin ülkemizde üretilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunlar en önemli konular bana sorarsanız.
Hı hı. Şimdi kısa da bir vaktimiz kaldı. Dolayısıyla ben Doğan Trend Otomotiv özeline de biraz geçmek istiyorum.
Evet.
Hem yani senenin sonuna yaklaşmışken bu anlamda ne gibi hedefleriniz var? Bu tarafı bir sorayım. Bir de daha önceki yayınlarda şöyle bir şey söylemiştiniz. Son çeyrekte motosiklet üretmeye başlayacağız. O tarafta durum nedir?
O tarafta son çeyrekte pilot üretimlerimize başlıyoruz. Orada planımızda bir farklılık yok.
Hı hı.
Tayvanlı iş ortağımızın Kymco markasıyla yaptığımız bir buçuk sene önceki prensip anlaşmasında adım adım sona doğru yaklaşıyoruz. İzmir'de kurduğumuz fabrikamızda ilk pilot üretimlerimizi bu sene yapıp gelecek sene de daha yüksek volümde, adette üretim yapmayı hedefliyoruz inşallah.
Hı hı. Peki 2024 sonuna dair aslında genel olarak hedefleriniz nedir motosiklet dışında?
Şöyle, 2024 bizim için zor bir sene oldu. Birçok otomotivci için zordu ama bizim için özellikle Çin'den de ürün getirdiğimiz için yönetilmesi daha zor olan bir seneydi. Bu seneyi hayırlısıyla borç seviyemizi de azaltarak daha alıştığımız mevsim normallerine diyelim, şirketin ihtiyaç duyduğu denklemi hem borç tarafında hem araç satış tarafında ancak sene sonuna oralara uygun noktalara geleceğiz ve 2024'ü bu şekilde kapatıp 2025'te yepyeni bir dünya kurmayı hedefliyoruz. Ama amacımız bizim her zaman şu oldu, Doğan Trend olarak rekabetin içinde herkesin yaptığını değil, rekabette bir miktar bizi olumlu ayrıştırabilecek ürünlere ve teknolojilere odaklanmaya çalışıyoruz. İşte bu yüzden 4 yıl önce elektrikli araç daha bu kadar gündemde değilken bazı anlamda zorluklarına ve risklerine rağmen o işe girişmiştik. 2025 ve sonrasında da her zaman elimizden geldiğince, şartlar müsaade ettikçe rekabetin zaten çok yoğun olduğu yerlerde savaşmaktan ziyade biraz daha öncü, biraz daha yeni alanlarda yatırımlarımızı ve odağımızı sürdürmeye çalışacağız.
Peki son olarak aslında şöyle bir neye değinmemişiz diye bakınca mobilite kavramına pek değinmemişiz. O tarafı da böyle birkaç cümleyle aslında sizin için, sektör için ne ifade eder diye toparlayabilirsek çok sevinirim.
Tamam. Tabii. Şimdi mobilite ile ilgili biz de aramızda tartışıyoruz. Derneğimizde de Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nde mobilite konusu aslında kelimesi çok geniş bir kapsamda. Yani herkes biraz neresinden bakarsa, neresinden tutturabilirse oradan ele alıyor. Biraz ben ona şey diyorum, torba kavram haline geldi mobilite. Fakat hani bana sorarsanız mobilite insanların bir noktadan bir noktaya gitmesi anlamına geliyor. Ve bizim otomotiv konteksinde de sanırım şöyle demek daha doğru olur. Tekerleği ve pervanesi olan tüm araçların üreticisi, işleteni ve onun işletilmesine destek sağlayan bütün ekosistemi mobilite içinde tutmak herhalde anlamlı olur.
Peki çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Doğan Trend Otomotiv Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Kaan Dağtekin'le birlikteydik.
Sağ olun.
Böylelikle Otomotiv Zirvesi'ni sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Castrol, Otomotiv Zirvesi'ni sundu.